Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun hocam, sizleri sormalı. Şimdi sizinle bir yayına başlıyoruz inşallah. Hayırlı olsun diyerek başlayalım.
Teşekkürler.
Size ilk sorum yayının başlığıyla ilgili olacak. Başlığı toplum, sağlık ve politika olarak koydunuz.
Evet.
Öncelikle neden böyle bir başlık diyerek sorayım.
Tabii sağlık yani hepimizin en genel bildiği gibi işte doktorların, hemşirelerin, diğer sağlık çalışanlarının yaptığı ilaçlar, muayeneler ve ameliyatlardan ibaret değil. Sağlık yani insanın sağlıklı olarak uzun yıllar yaşaması belli ölçüde %20-30 sağlık sektörüne bağlıysa, sağlık hizmetlerine bağlıysa geri kalanı da toplumsaldır. Toplumsal, sosyal olaylarla ilgili ki bunlar da politika ile ilgilidir. Dolayısıyla sağlığı tek başına iyi veya kötü ya da sağlığı tek başına sağlık sektörü içinden düzeltemeyiz, dönüştüremeyiz, iyileştiremeyiz. Sağlığı bir bütün olarak ele almamız gerekir. Toplumsal bütünlüğü içinde zaten şu anda dünyada da genel görüş kabul vardır ve yani bunun şu anki aslında tıp literatüründeki anlamı çok sektörde sağlıktır. Yani sağlık deyince siz hastaneleri düşünüyorsunuz ama aynı zamanda tarım, gıda, hayvancılık, enerji neden? Hava kirliliği, çevre, orman, ulaşım, bütün bunlar sağlığın birer parçasıdır.
Yani sağlık deyince ne politikadan ayırabiliyoruz, ne psikolojiden, ne sosyolojiden.
Sosyal olaylardan, evet.
Galeano'nun dediği gibi futbol sadece futbol değildir, sağlık da sadece sağlık değildir.
Yani tabii sağlığı sadece sağlık çalışanlarına bırakırsak olmaz. <laughs>
Anladım hocam. Şimdi isterseniz bugün şeyle başlayalım. Türkiye'nin aktüel meseleleriyle başlayalım. Yani vatandaş nasıl görüyor şeyi?
Vatandaş, evet, vatandaş muayene sırası alamıyoruz, MR çektiremiyoruz diyor. Öyle değil mi?
Evet, ben de onu duyuyorum yani televizyonlarda devamlı söylenen bir şey.
Televizyonlarda falan. Evet, bu çok konuşuluyor. Hatta muhalif televizyonlar da işte bak diyor, gerçekten de böyle bir vatandaşın böyle bir karşılaştığı sorun var. Var ama arkasındaki şeyi görmemiz lazım, bunu tartışmamız lazım. Arkasını görmeden bunu tartışmak çok sağlıklı bir şey değil. Arkası nedir bunun? Vatandaş ne diyor? Biz muayene sırası alamıyoruz. Peki ama rakamlar ne diyor? Rakamlar, bakanlığın yayınladığı rakamlar ki bunlar doğru rakamlar. O da diyor ki vatandaşın kişi başı Yıllık muayene sayısı dünyanın en gelişmiş ve orta gelişmiş ülkelerin birliği var, OECD.
Evet.
OECD'nin ortalamasının çok üzerinde. Kişi başı muayene sayımız. Yani vatandaş muayene oluyor. Peki, tamam.
Tamam.
Başka ne diyor? MR çektiremiyoruz. Tomografi çektiremiyoruz. Ben de söyleyeyim, bak, kişi başı Türkiye'de kişi başı yılda çekilen MR sayısı dünya birincisiyiz.
Hocam inanılmaz bir rakam bu.
Bilgisayarlı tomografide kişi başı dünyada çekilen de dünya birincisiyiz. Diğer teknolojileri düşün. Ultrasonda dünya birincisi değiliz ama ortalamanın üzerindeyiz. PET, pozitron emisyon tomografisi biliyorsunuz yeni kanser görüntüleme için esas olarak kullanılıyor. Onda da bayağı yükseğiz. Yani biz aslında dünyanın gelişmiş ve orta gelişmiş ülkelerin ortalamasından çok daha fazla sağlık hizmeti tüketiyoruz. Yani sağlık hizmeti kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla peki nasıl olacak bu? Peki vatandaş gene memnun değil. Bu nedir? Bunu başka tartışmak lazım.
İşte ben de tam burada bir çelişki var. Yani vatandaş şikayet ediyor, sağlık hizmeti alamıyorum diye.
Tabii. Evet.
Bir yandan da rakamlara baktığınızda dünyanın en fazla MR çektireni, OECD ülkelerinde en fazla randevu alan ülkeyiz.
Evet. Evet.
Ama bir yandan da garip bir sağlık sistemi var. Yani bu çelişkiyi nasıl açıklayabiliriz hocam?
Bu çelişki Türkiye'de bir sağlığın örgütlenmesinde, yani sağlığın örgütlenmesi derken sağlık gene kabaca birinci basamak, ikinci basamak ve üçüncü basamak. Üçüncü basamak ileri araştırma merkezleri, ikinci basamak hastaneler, birinci basamak ise birinci basamak, yani aile sağlık sistemi diyelim Türkiye'deki bugünkü anlamıyla. Bu örgütlenmenin rollerini, burada ne yapılacak, burada ne yapılacak, burada ne yapılacak, buradaki kişilerin eğitim ne olacak, hangi tetkik yapılacak, bunun düzenlenmesindeki problem bir bu, bir burada yetersizlik var, onu konuşacağım. İkinci problemimiz ise sağlık, özellikle AK Parti iktidarından daha önce başladı, Dünya Sağlık Örgütü'nün, daha sonra Dünya Bankası'nın politikalarıyla başladı. Genel olarak piyasalaşma ve özelleştirme AK Partili yıllarda sağlıkta dönüşüm döneminde bu ilerledi ve bugün geldiğimiz noktada sağlık ileri derecede piyasa konusu olmuş durumda ve aynı zamanda önemli ölçüde de özelleşmiş durumda. Burada özelleşme derken sadece özel hastaneleri anlamayalım. Zaten özel hastaneler de çok arttı ama onun dışında kamu hastanelerinin de çeşitli işlevleri özelleşmiş ya da özel mantığıyla piyasalaşmış ve dolayısıyla da gereksiz tüketimi inanılmaz derecede artırmış durumda. Bu yapılan iş başına, kişi başına, kafa başına ödentiler, performans ödentileri de bunun bir parçası. Burada sağlık çalışanlarının bir kısmı da kendi yani maaşı dışında gelir elde ediyor. Dolayısıyla bu bir sistem. Bu nedenle, yani iki nedenle. Şimdi iki nedenle bir örgütlenmede bir de bu piyasalaşma. Şimdi birinci basamak sağlığın esası olması gerekir. Yani biz sağlık problemimiz olduğu zaman bunun 100 ise bu 100 olaysa varsa bunun 80'inin, hadi bilmediniz 70'inin birinci basamakta hallolması gerekiyor.
Peki birinci basamak derken neyi tarif ediyoruz?
Aile hekimliğini kastediyorum. Aile hekimliğini kastediyorum.
Aile hekimliği.
Birinci
Bir aile hekimliği kuruldu hocam. O
aile, evet şimdi onu aile hekimi, birinci basamak bu aile hekimliği kastediyorum. Ama tabii ki bu aile hekimliği aynı zamanda geliştirmiş. Şu anda biraz hükümette de bu tip şeyler var. Yani aile hekimliğinin temel branşlarla, diyelim ki çocuk, işte dahiliye gibi temel branşlarla da güçlendirilen şeyleri de olması lazım. Tek başına sadece birinci basamak hekimler değil, bunların belirli merkezde belirli merkezlerin ikinci uzman hekimlerin de içinde olduğu birimler haline dönüştürülmesi gerekiyor ve sağlık problemlerimizin yüzleşmiş burada durması gerekiyor. İş burada bitmesi gerekiyor. Geri kalan daha ileri tetkik edilmesi gereken hastalar ise hastanelere. Onların da az bir kısmı da ileri araştırma merkezlerine gönderilmesi gerekiyor. Ama şu anda bizde esas olan tümüyle birinci basamak kullanımı yetersiz ya da işi vatandaş tatmin olmuyor, yetersiz. Öyle bir kültür de var. O da ayrıca bir konu. Hastanelere geliyor. Hastaneler yığılmış durumda. Hastaneye gelmemesi gereken insanlar da hastaneye geliyorlar. Hani düşünün, 3 gündür öksüren bir insan hastaneye giderse tabii ki kanser olduğu için bilmese bile kanser olduğu için öksüren bir insan da randevu alamaz. Yani bilmem anlatabildim mi?
evet.
Dolayısıyla gereksiz başvurular inanılmaz derecede yüksek Türkiye'de. Gereksiz başvurular, birinci basamakta halledilmesi gereken başvurular. Bu nedenle burada büyük bir yığılma var. Yani bu da bizi engelliyor. Diğer işte tüketimin burada durması gerekiyor. Duramıyor. Birinci basamakta olsa daha gerekli olan tetkiklerle bitecek iş. Ama hastaneye gittiği zaman uzmanlık alanları, her uzman kendi olabilecek kadar en ileri tetkikleri uyguluyor. Basit bir öksürükle gelen insan artık tomografi çektirmeden oradan çıkmıyor. O zaman ya da başka bir alanda karnı ağrıyorsa MR çektirmeden orada durmuyor gibi bir noktaya doğru gidiyoruz. Bir böyle yapılıyor. Bir de demin de söylediğim gibi bu bir eğer gelir konusuysa, hastaneye de gelir konusuysa ya da çalışan kişiye gelir, hekime ya da diğer gelir konusu da bu teşvik ediliyor, zorlanıyor. Dolayısıyla iki nedenle bizde aslında kişi başına sağlık tüketim, sağlık hizmeti tüketimi çok yüksek olduğu halde hala biz sağlık hizmetine ulaşamıyoruz diye şikayet edebiliyoruz.
Evet, yani şunu mu anlamalıyız hocam? Birinci derece aile hekimliğinde
Yani Birinci derece orada durması lazım. Orada hallolması lazım işlerin.
Orada mesela dediğiniz gibi karnımız ağrıyor.
Evet.
Orada teşhis konulup tedavi edilecek.
Evet. Edilip izlenecek hasta.
Orada yapılır, orada bitirilmesi gerekiyor.
Tabii ki onu kontrol edilecek. O şu demek değil. Hepsini çözemez tabii ki ama orada bakacak. Gerekli tetkikleri yapacak. Önemli bir şey görünmüyorsa gerekli tedavi verip hastayı yakından izleyecek. Zaten o hastayı daha yakından izler. Hastane izleyemez hastanı yakından yani. O mahallenin içinde zaten o insan. Hastayı yakından izleyecek. Gerekli durumlarda da randevuyu bırakmadan doğrudan verebilecek. Yani onun sevkiyle, aile hekiminin sevkiyle hemen uzmana ulaşabilecek. Bakın bunu demek istiyorum. Şimdi siz hastaneye gitmek istiyorsunuz. Randevu almaya çalışıyor, alamıyor falan. Ama burada gerçekten aile hekiminin sevk ettiği insan öncelikli olarak randevu verilecek. Ama aile hekimine uğramadan ben kendi kafamdan gideceğim diyorsa da o zaman o daha sonra sıraya girecek. Önce hekimin sevk ettiği insanın girmesi lazım. Aslında var olan şu anda Türkiye'deki sağlık sistemi bunun üzerine kuruldu. Ama bu yapılmadı. Neden gerekçe gösterildi?
Peki niye böyle oluyor hocam?
İşte yeteri kadar aile hekimi yok diye. Aile hekimi yeteri kadar aile hekimi yok diye gerekçe gösterildi. Ondan sonra birkaç yerde uygulanmaya başladı, vatandaş ayağa kalktı. Çünkü böyle bir sağlık tüketimi, sağlık popülizmi, tüketim popülizmi yapan bir sistem oturtuldu. Şu anda siz herhangi bir hükümet gelse, dese ki aile hekimine uğramadan hastanelere gitmek yasak, ne olur? Bence hükümet düşer vallahi.
Olabilir. <laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Yani çok zor. Bunu anlatmak çok zor. Hatta ben burada söyleyeyim, ismini vermeme gerek yok. Bir CHP'li hekim milletvekili arkadaşımla konuştum. Ya dedim böyle yapsanız hükümeti düşürür. Yok hocam hükümeti kurtarmaya çalışırız diyor. <laughs> Ama gerçekten böyle bir durum var.
Evet hocam haklısınız. Burada iki tane şey gördüm ben. Bir tanesi yeterince personel istihdam edilmemesi. İkincisi bir de halkımızın buna rağbet etmemesi var.
Ya şimdi şöyle söyleyeceğim. Tabii ki şimdi bakın kişi başına hekim sayısı olarak biz OECD ülkelerinden daha aşağıdayız. Tamam, doğru. Kişi başına hekim sayısı olarak. Ama bu fark giderek kapanıyor ve şu anda oldukça azalmış durumda. Ortalamaya bayağı giderek yaklaşıyoruz. Ama henüz daha aşağıdayız. Fakat başka bir şey söylüyoruz. Hiç kimsenin konuşmadığı bir şey. Biz kişi başına hekim sayısında diyelim ki %30 eksiksek OECD ortalamasına göre hemşire sayısında nasılız sizce? Ben size söyleyeyim mi?
Bilemiyorum hocam ama ben
%300 eksiyiz.
işsiz bir sürü hemşire ve şey görüyorum.
Ama biz %300 eksiyiz. Bakın şimdi.
Bu çok acayip bir şey hocam.
<laughs> Kimse de hemşire yok diye söylemiyor. Çünkü zaten biz hemşire yani. Ya halbuki sağlık hizmetlerinin esası hemşireliktir. Hemşire hizmetleri, hemşire hizmetleridir. Şimdi biz Birçok şey birinci basamakta. Birinci basamaktaki hekim arkadaşımız, pratisyen hekim arkadaşımız, genel pratisyen hekim diyoruz. Genel pratisyen hekim arkadaşım, aile hekimi yani onun düzeyinde bazıları hemşire, bir üst düzey eğitilmiş hemşireler düzeyinde olması gerekir. Ben bunu her zaman söylüyorum da kendi ailemden örnek veriyorum ama olsun. Şey söylüyorum, benim oğlum 20 yıla yakındır Amerika'da. Şu ana kadar bir tane hekim görebildi. Hepsi hemşire düzeyinde çözüldü. Ama yaşıyor vallahi yani. Yaşıyor bir şey var. Yani diyelim ki ben çok basit bir örnek vereyim. Diyelim ki halkın bildiği bir hastalık söyleyeyim. Diyelim ki şeker hastası. Tamam, şeker hastası teşhisin kondu. Diyelim aile hekimine gitti, şöyle koyamadı ya da koydu, seni uzmana gönder. Uzman senin de tedavini düzenlendi. Bundan sonrası bir özel problem çıkmadıkça aile hekiminin işidir. Birinci basamağın işidir. Ama bizde öyle midir? Hiç ilgisi yok.
Değil, değil.
Birinci basamağın işidir. O, hatta bunun önemli bir kısmı hemşire hizmetidir. Yani ilaçların düzenli kullanılması, düzenli kontrole gelmesi, şeker hastalığının yaptığı bir takım yan etkiler, işte diyelim değil mi? Şekeri iyi kontrol etmezseniz gözünüz bozulabilir, böbreğiniz bozulabilir, damar sertliğine giderseniz kalp, bütün bunları yani hastanın doğru ilaç içmesi, doğru ilaç kullanması ve bunun takibi ve bu zararlara, yan etkiler olmaması için bunu takip edecek en iyi bilen yapacak olan eğitilmiş bir hemşiredir. Bakın ve orada birinci basamakta hekim arkadaşımızdır. Yoksa ben gideyim üniversitede şeker kontrolü yaptım. Bir sefer görülürse kimse seni takip edemez ki zaten. Hastane bazında takip edecek olan, senin problemini önce anlayabilecek olan o insandır.
Mümkün değil.
Çünkü öbürü kendi dalından bakar. Yani şaka yapıyorum ben bazen, ben göğüs hastalık uzmanıyım da öğrencilere söylüyorum ki hastalarımızı dolaşırken falan öyle yapıyordum, şu anda yeni <laughs> diyorum ki tabii arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya gelen hastaların akciğeri vardır, başka bir organı yoktur. Biz akciğere bakarız. <laughs> Halbuki değil yani. Hele ki nüfus yaşlanıyor, belli bir yaş nüfusta komplike her konu var.
Evet.
Bunu en iyi anlayacak olan da birinci basamakta o hastayı takip eden insandır. Öbürü çok daha pahalı yapacaktır onu. Yani kalp sorunu için kardiyoloji onu. O hekim isteyecek gerektiği zaman uzmana o da gidecek.
Peki hocam ben bir şey sorayım burada.
Dolayısıyla
Bu birinci basamak şey mesela diyelim ki devlet zorunlu kıldı.
çok güçlendirilmesi gerekiyor.
Vatandaşa dedi ki birinci basamaktan geçmezsen seni hastaneye kabul etmiyorum.
O çok büyük olay çıkar.
Bu yeterli mi yani Türkiye'deki şeyi?
Hayır, tek başına bu yeterli değil. Tabii ki yeterli değil. Şimdi zaten bu mantık bu. Buna doğru bir ilerlememiz lazım. Nasıl yapacağız bunu? Bir defa birinci basamaktaki hekim arkadaşlarımızın da Giderek hani eğitim, mezuniyet sonrası eğitimlerinin sürdürülmesi gerekiyor. Bunun iyi planlanması gerekiyor. Yapılabilir bir şey bu çünkü birinci basamak aile sağlığı merkezleri var biliyorsunuz. Orada 3 hekim var, 4 hekim var. Çok rahatlıkla bir tanesi diyelim ki 4 hekimiz. Bir de demek ki çeyrek yıl, mesela 3 yıl, 3 ay ben gidip bir dahiliyede hani kendimi o alanda geliştirmek istiyorum. Orada eğitim alabilirim. Diğer 3 arkadaş beni kompanse eder. Ben gelirim. Diğer arkadaşlarım da diyelim ki kulak burun boğazla kendini geliştirir. Yani bir defa böyle yani mezuniyet sonrası eğitimin güçlendirilmesi lazım ve arkadaşlarımızın ana dallarda daha yetkin hale gelmesi gerekiyor. Artı bu aile hekimlerin merkezlerinin de hemen hastane olmadan hastalarını gönderebilecekleri bazı ilçe bazında diyelim ki birimler olması lazım. Böyle büyük hastane değil gene. Hatta yatırması da gerekmeyecek ama uzmanların olduğu, belli hastalıkların takip edildiği uzmanlar tarafından birim olacak. Onlar o da olacak. O da hastane değil yani. O da birinci basamağın güçlendirilmiş merkezleri diyelim. Böyle olacak sistem.
Şey olabilir mi hocam? O yerel yönetimlere bağlı dispanserler, hastaneler gibi
O ayrı bir konu yani bu ayrı bir konu. Yerel yönetime bağlı olmaması o ayrı bir tartışma konusu. Yani birinci basamak da yerele bağlı olabilir yani tümüyle bağlı.
olabilir.
O ayrı bir konu ama evet yani ilçe bazında olması gerekiyor.
Evet.
Zaten bu büyük büyük hastaneler hiç dünyanın hiçbir yerinde benimsenmiş şeyler değil. Yani hastane dediğiniz, hani bu şimdi çok tartışılıyor ya şehir hastaneleri. Ya hastane dediğiniz, yani hastalık dediğiniz, hasta dediğiniz bir insan, sosyal bir varlık. Şey değil yani, kamyonunuz bozuldu. Sanayiye gönderin kamyonu yatsın orada bir hafta 15 gün kaportası düzelsin gelsin. Böyle bir şey yok. Oraya siz gidiyorsunuz. Orada hekimi göreceksiniz. Hekim size tahlil isteyecek. Onların sonuçları dönecek. Size belki bir takım tedavi takip edecek. Ondan sonra tekrar gideceksiniz. Biz hastaneleri şehrin uzağında böyle sanayi, organize sanayi bölgesi gibi, organize sağlık şeysi gibi böyle bu insani değil ki. Hastanın yakın, sosyal bir şey. Bir defa hasta yakınının hastayı görmesi gerekiyor. Hastanın böyle bir destek alması gerekiyor. Dolayısıyla bu büyük büyük hastaneler değil. Bana sorarsan ben olsaydım kocaman büyük kent, 3000 kişilik kent hastanesi, şehir hastanesi yerine 6 tane bölgede 500'er kişilik hastane yapardım yani. Yani
Anladım hocam. Bu
çünkü toplumun içinde olması gerekiyor, sosyal bir olay. Evet, yani burada konu geniş. Birinci basamak güçlenmeden sağlık sistemi güçlenmez. Önce bir defa bunu birinci basamağın güçlendirilmesi lazım. Hekim eğitiminin, yani doktor eğitiminin iyileşmesi lazım. Mezuniyet sonrası eğitimin ve kontrollerin o hani sürdürdüğünü, bilgisini sürdürdüğünün yapılması gerekiyor. Artı o birinci basamağın desteklenmesi gerekiyor. Bence şu anda en önemli problem bu.
Bu hallolduğu zaman zaten maliyeti de düşüreceğiz. Bakın şu anda bizde aslında sağlık ne kadar harcanıyor diye sorabilirsiniz. Diyelim ki yılda işte 1000-1200 dolar diyelim.
Evet.
Ama evet, 1200 dolar.
Kişi başı 1200 dolar mı Türkiye'de?
Öyle yani çeşitli şey değişebiliyor da. Ama Amerika'da kişi başı işte 8000 dolar falan. Peki ben ama şunu söyleyeyim, sen ne dersiniz? Türkiye Amerikalı bir vatandaştan daha fazla sağlık tüketiyor. Nasıl o 1200 dolar? Bu fiyat başka bir şey. Yani onun fiyatı başka ama kişi başı alınan hizmet ölçüne baktığımız zaman çok büyük hizmet alınıyor.
Evet.
Ha, bunlar ama etkili değil diyebilirsiniz.
Peki hocam, şöyle bir soru sorarak isterseniz bu şeyi bitirelim bugün.
Hastalar olmuyor. Tamam.
Dünyaya baktığınızda OECD ülkelerde dışında da en rentable, yani az şey yaparak daha çok insana hizmet götüren, daha hem ekonomik hem daha toplumun geniş kesimlerine hizmet götüren ülkeler sıralamasını daha kaliteli, evet.
Evet. Bunlar tabii ki. Şöyle diyelim, daha doğrusu daha kaliteli sağlık. Evet, aslında sağlıkta kalite ölçümü diye bir şey var. Yani nitelik ölçümü diye. Bunun çok çeşitli alanları var. Yani nasıl yapacağız? Neye göre sağlık kaliteli mi değil mi? İşte doğduktan sonra bir ülke, bir insan o ülkede doğdu. Beklenen ortalama yaşam ömrü ne kadardır?
Evet.
Mesela bir önemli gösterdi. Bir ülkede bir çocuk doğdu. İlk 5 yaş içinde ölüm riski ne kadar az gibi.
Evet.
Demek ki şeyde sorduğunuz gibi mesela önlenebilir ölümler ne kadar fazla? Önlenebilir. Bugün valla mesela bizde ben desem ki sana 2 sene önce çok büyük bir ölüm oldu bizde. Ne dersin? Deprem oldu.
Deprem oldu, evet.
Yani bakıyorsun ölüm nedenleri önlenebilir ölümlerde bizde deprem görünüyor. İşte sağlık. Demek ki doğru kentleşme yaparsan ölümleri önlersin.
Tabii.
Yoksa düşünün genç birçok insanımız ölmedi mi? Çocuklarımız ölmedi mi? Bu ortalama yaşı düşürdü değil mi Türkiye'de?
Evet, evet. Tabii ki.
Bunun için hastane gerekmiyor. Ama konu çok geniş.
Geniş.
Diğer şeylerde bunlara girelim.
Buna devam edelim bir dahaki toplantımızda. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İlk böyle başladık. İnşallah devamı gelecektir.
Teşekkürler.